Herkese merhaba, yine gidiyoruz. Lecce'nin Duomo Meydanı'ndayız şu anda.
Ve hikaye burada Fatih Sultan Mehmet'e ve Osmanlı İmparatorluğu'na gelecek.
Porta Napoli'yi görüyorsunuz şu anda. Otranto'ya geldik. Muhteşem bir havada. Rudea kapısını görüyorsunuz. Piazza Sant'Oronzo'dayız şu an. Lecce'nin en etkileyici yapılarından bir tanesi olan Santa Croce Bazilikası önündeyiz. Bugünkü rotamız Puglia'nın en güneyi çizmenin topuğu Lecce, Otranto ve zamanımız kalırsa da Ostuni olacak. Şu anda önceki Puglia videolarından iki yıl sonrasındayız. Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi beş. Annem babamla şu anda Puglia seyahati yapıyoruz ve şu anda kiraladığımız arabayı görüyorsunuz. Yine bir roadtrip, Gold Car'dan kiraladık aracımızı. Şimdi olduğumuz yerden yaklaşık iki buçuk saatlik bir yolculuğumuz olacak ve Puglia'nın güneyini, çizmenin topuğunu gezmeye başlayacağız. İki saatlik bir araba yolculuğu sonunda Lecce'ye vardık şu anda. Ee, bu arada Lecce'nin tam okunuşu nasıl bilmiyorum. Teyzem daha önce geldiğinde burada yerel biri ona Lecce dediği için öyle diyorum. Yanlışsam İtalyanca bilenler düzeltebilir. Yarın da burada İtalya bisiklet turunun ayağı yapılacak. O yüzden şehrin çok büyük bir kısmı trafiğe kapatılmış durumda. Hemen yan tarafımızda da bisikletçilerin ekipmanları ve tırlarını görüyorsunuz. E, araba kiralamayla ilgili hemen detayları söyleyeyim. E, Alberobello videosunu izlediyseniz orada da Gold Car'dan K and Go paketiyle araba kiralamıştım. E, bu seyahatte de yine aynı şekilde araç kiraladık. Fakat bu sefer, e, günlüğü bize kırk yedi euro elli euro civarında bir şeye geldi. Toplam üç günlüğüne, e, ne kadar? yüz kırk küsür euro ödedik. Ama K and Go paketinin güzelliği full paket, e, full kasko olduğu için anahtarı alıyorum. Sonrasında teslim ediyorum. Kafam rahat. Güney İtalya'nın da trafik standartları Türkiye'den kötü olmasın. Avrupa standartlarında olmadığı için ha, bu güvence olarak full kaskosuz araç kiralanmamayı tercih ediyorum. bin beş yüz kırk sekizde Kral beşinci Karl'ı onurlandırmak için yapılan Porta Napoli'yi görüyorsunuz şu anda. Buradan Lecce'nin eski şehir bölgesine giriş yapacağız.
Lecce'nin Duomo meydanındayız şu anda. Hemen karşımda da Lecce Katedrali'ni görüyorsunuz. Ee, burası için Güney'in Floransa'sı deniyor. Bunun sebebi ise şehrin barok mimarisi. Ayrıca da şehrin her köşesinde karşımdaki gördüğünüz duvarda olduğu gibi sanat eserleri çıkıyor. Bunun bir sebebi de buranın toprağının yumuşak yapılı olması. Bu sebeple de kolaylıkla işlenebiliyor. Havayla temas ettikçe sertleşiyor. E, Lecce Katedrali bin yüz kırk dört yılında inşa edilmiş fakat on yedinci yüzyılda şu andaki barok görünümüne kavuşmuş. Hem Hazreti Meryem'in göğe yükselişi hem de Lecce'nin koruyucu azizi Sant Oronzo'ya e, adanmış. E, buradaki bu koruyucu azize ilerleyen kısımlarda ayrıca değineceğiz. Çünkü bundan sonraki durağımız olan e, kısımlar döneminde Osmanlı tarafından fethedilmiş. O yüzden burada ciddi bir Osmanlı korkusu var. Bu koruyucu aziz de Sant Oronzo'nun da burayı Osmanlı'ya karşı koruduğu e, söyleniyor. Onun dışında Çan Kulesi hemen şu görmüş olduğunuz yetmiş iki metre uzunluğunda. Onun dışında bu meydan gece çok güzel aydınlatılıyor, ışıklandırılıyormuş. Ee, ancak biz akşama kadar burada kalmayacağız. Onu başka bir zaman tekrar yolumuz düşerse görme fırsatımız olur. Duomo'ya girmek isterseniz de on iki Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle bilet fiyatları bu şekilde. Antik Roma yolu Triiana'nın devam niteliğinde olan Rudea kapısını görüyorsunuz. Lecce'nin en eski kapısı. Antik şehrin hemen şu anda dış kısmındayız. Surlardan da görebileceğiniz gibi. Şimdi içeriye tekrar geçip gezmeye, sokaklarda yürümeye devam edeceğiz. Kapının hemen yanında da San Giovanni Battista Kilisesi bulunuyor. Bu kilise rahiplere adanmış bir kilise. Aslında dış cephesi barok görünümüyle çok güzel bir manzara sunsa da şu anda tadilat sebebiyle pek bir şey anlaşılmıyor. Küçük bir mola verelim dedik ve cappuccino ve tiramisu söyledik. E, tiramisu beş euro, cappuccino'lar iki euro. Gayet uygun fiyatlar. Şimdi bu Lecce'de birazcık keyif zamanı. Piazza Sant'Oronzo'dayız şu anda. Hemen karşımızda da heykelini görüyorsunuz ama şu anda arkası dönük bize. Önüne geçtiğimde oradan da çekeceğim. Hemen de gördüğünüz kısım buranın Antik Roma tiyatrosu. Milattan sonra ikinci yüzyıldan kalma, o dönemlerde yirmi beş bin kişilikmiş ve burada gladyatör savaşları, tiyatro oyunları sergileniyormuş.
bin beş yüz kırk dokuz bin altı yüz doksan beş yılları arasında yapılmış Lecce'nin en etkileyici yapılarından bir tanesi olan Santa Croce Bazilikası önündeyiz. Şöyle size zoom yaparak da dış cephesindeki detayları göstereyim. Gerçekten çok etkileyici. Melekler, mitolojik figürler, hayvanlar. Kesinlikle görülmesi gereken yapılardan bir tanesi buradaki. İçerisi daha sade olduğunu okudum ve girişi on bir euro. Evet, Lecce'nin sonuna geldik. Şimdi bir sonraki durağımız Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği daha da güneydeki Otranto.
One hour later.
Otranto'ya geldik. Muhteşem bir havada, muhteşem bir deniz bizi karşıladı. Hatta şöyle zoom yapıp denizin berraklığına ve rengine bakar mısınız? Hemen burada da Alarga'da bekleyen tekneleri görüyorsunuz. Ve diğer tarafta Adriyatik Denizi. Otranto'nun en önemli yapısı Otranto Katedrali'nin önündeyiz şu anda. Burası ile ilgili anlatılacak çok fazla şey var. Öncelikle içeriye girdiğimizde yerde hayat ağacı mozaiğini göreceğiz. Bu mozaikte İncil'den mitolojik olaylar tasvir edilmekte. Adem'le Havva'nın yaratılışı, Zümrüdü Anka ve Alexander'ın uçan arabası gibi. Sonrasında da içeriye girdiğimizde sağ tarafta bir şapel var. Bu şapelin duvarlarında insan kemikleri bulunuyor ve hikaye burada Fatih Sultan Mehmet'e ve Osmanlı İmparatorluğu'na gelecek. bin dört yüz seksen yılında Fatih Sultan Mehmet'in donanması Gedik Ahmet Paşa komutasında Otranto'ya bir sefer düzenliyor ve burayı fethediyorlar. Bu fetih sırasında sekiz yüz tane sivil ve asker Otranto'yu savunmaya devam ediyor ve Müslüman olmayı reddediyorlar. Bunun üzerine efsaneye göre bu sekiz yüz kişi Osmanlı tarafından öldürülüyor ve içerideki gördüğünüz, göreceğimiz bu kemikler bu öldürülmüş sekiz yüz kişiye ait. Bunun üzerine de İtalya'da ve Avrupa'da çok büyük bir korku başlıyor. Çünkü Osmanlı İtalya'ya çıkmış durumda ve Doğu Roma İmparatorluğu'nu fethetmiş olan Fatih Sultan Mehmet, yani İstanbul'u fethetmiş olan Fatih Sultan Mehmet'in bir sonraki durağı Roma, yani Batı Roma İmparatorluğu. Ardından on üç ay süresince burada Osmanlı hakimiyeti sürüyor. Ancak tam bu sırada Fatih Sultan Mehmet hayatını kaybediyor. Celal Şengör'ün de ünlü bir videosu var, belki sizler de görmüşsünüzdür. Fatih Sultan Mehmet öldüğünde Venedik'te resmen bayram havası oluyor. Çünkü e, buradan devam edecek olan sefer Venedik'i, Ceneviz'i çok fazla korkutuyor. Fakat Fatih'in ölümü sonrasında buradan Gedik Ahmet Paşa ve donanması Osmanlı'ya geri dönüyor ve buradaki on üç aylık Osmanlı hakimiyeti son buluyor.
Fatih'in ve Gedik Ahmet Paşa'nın yıkıp fethettiği surların üzerinden marina ve denizin manzarası.
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre.
Otranto'yu gerçekten çok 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 beğendim. Muhteşem bir yer. Ee, buraya yazın tekrar geleceğim kesinlikle. Denize girerek buranın keyfini çıkartılması lazım. Hatta e, Polignano a Mare'yi de çok seviyorum. Ancak <laughs> e, Puglia'daki en beğendiğim noktalardan biri olduğunu söyleyebilirim. Ee, ve bu videonun da burada sonuna geldik. E, şimdi biz arabaya gidiyoruz ve buradan Monopoly'ye geçeceğiz. Monopoly'nin videosunu zaten önceki gelişimde çekmiştim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve çana basmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Yan tarafımdan da şu an Puglia ile ilgili diğer videolarım çıkmış olması lazım. Oradan da diğer Puglia videolarını izleyebilirsiniz. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere.